Merhaba arkadaşlar, Tuğra yine videoya başlar. <laughs> Evet, bugün bir tane challenge oynuyoruz. Nehir anlatsın, ben anlatamayacağım bunu. Al.
Şimdi bir tane balonumuz var şurada. Ve şöyle bir tane de platformumuz var. 4 tane minder var yaklaşık. Sonra bu balonumuzu minderlere doğru atıyoruz. Eğer koltuğun orasına ya da dışarı falan çıkarsa, mesela bak dışarı çıktı. O zaman Tuğra bana rastgele bir tane ceza verecek. Mesela işte karabiber yemek, pul biber yemek, onun gibi şeyler. <laughs> Kötü kötü cezalar.
Ya da 50 tane şınav çek falan.
Evet.
Ben şınav çekemiyorum. Gariban Tuğra.
Hadi al. Tuğra. Gerçi ben çekecektim, doğru.
He.
Hemen Tuğra'mızı gösterelim.
Bu arada arkadaşlar balon çok küçük, baksanıza.
Neredesin lan? Hı hı. Hadi at. Çıktı. Evet arkadaşlar, Tuğra'ya harika bir ceza yapacağım. Evet, cezama karar verdim. Tuğra'ya hafiften başlayalım diye bir kaşık sade kahve içecek. Kahve tozu yani, normal kahve değil. Hadi come.
Bir dakika, size bir şey göstermek istiyorum. Lan beni gösterme.
Neyi göstereceğim?
Dur, tut öyle.
Hı hı. Hadi gelin gidelim.
Neyse hadi. Durdu. Arkadaşlar Nehir cezayı değiştirdi.
Düşürüm. Cezam ver. Cezayı Tuğra merdivenlerden iki kere çıkıp inecek. Hadi gidelim. Evet, Tuğra çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, geldik.
Dışarıdayız. Hadi ben iniyorum.
Hadi yüksel.
Bir.
Hayır öyle değil, aşağı kadar ineceksin.
Ha, yürü git Allah aşkına. Haydi haydi. Sıra Nehir'de. Ben seni çekiyorum.
Allah'tır.
Hadi.
Bismillah.
Nehir.
Hı.
Koridorun başından sonuna kadar 5 tur koş. Kolay vermiş olabilirim biraz dua. Ha. Ne yapayım?
İstersen ben tutayım kamerayı. Evet, ben başlıyorum. 2 3 4 5.
Oraya da koşacaksın.
Oldu.
Evet, Tuğra atışta.
Blink.
Hayır. Hadi hadi hadi. İşte bu.
Efkarlandım.
<laughs> Evet, mutfağa gidelim mi?
Bak ben sana bak sen.
Evet arkadaşlar, cezayı karar verdim. Tuğra buradan başlayacak. Sonra buraya gidecek. Buraya gidecek. Yere değmeden. Sonra şuradaki mindere basacak. Buraya gidecek. Buralardan gidecek. Sonra da atlayacak. Hadi o zaman başlayalım.
Birinci.
Çok kötü ışık geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya nasıl atlayacağım?
Artık nasıl yaparsan.
Senin ben aklın. Nehir. Ben bir kere buradan buraya atlamaya çalışmıştım.
Tam da mindere basabilirsin.
Bacağımı kırıyordum az kalsın ya.
Mindere bas.
Basamam. Benim yükseklik korkum var. Yerden geçebilirim de. <laughs>
Hayır.
İyi. O zaman ben de şöyle yapayım.
Oğlum çok kolay. İşte böyle gideceksin. Sonra gel şimdi buraya geçeceksin. Balonu patlatmada dikkat. Atla. Atla oğlum, bir şey olmaz.
Durdurur musunuz?
Durdurayım mı?
Size bir şey göstereceğim. Durdur. Challenge'ımıza devam ediyoruz. Al.
Tamam tamam. We know. Şunu yerine alalım. İndirelim.
Ayağım acıyor bu arada.
Neden? Oradan ben de atlayayım, çok kolay. Neyse tamam, beni göster.
Hı.
Başlıyorum. Atıyorum, bismillah.
Ama saymam. Bunu saymam.
Neden?
Bak. Bak bir saniye. Ben bak. Bir tutar mısın bana doğru? Ben böyle atıyorum. Ben böyle atıyorum. Sen böyle.
<laughs> Tamam. Hadi al.
Aa! Durmadı. Yes. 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 Aç. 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 Aç.
Acıdı.
Dur ben cezayı bulayım. Evet.
Hayır, sen de atlamış.
Evet, cezayı verdik.
İstersen senin atladığın yerden atlayayım.
Hayır.
Hadi.
Nehir bu koltuktan 15 kere atlayacak.
Çok kolay.
Gözüküyor değil mi?
Hazırsanız evet başlıyorum. Şu taraftan çeksin, oradan güneş geliyor.
Hı.
Evet, evin odanın her tarafını görmüş oldunuz. Atlıyorum.
Bir. Tabii ki burası benim evim değil. Nehir'in evi değil.
Hayır.
Kimsenin evi değil. 2.
Terk edilmiş bir ev.
Lan bir.
3, 4. Kaç oldu? 7 mi oldu?
Bilmem, sen sayıyorsun diye ben saymadım ki.
7 oldu. 8, 9, 10, 11. İzleyiciler şu anda çok sıkıldı. Ben burayı... Arkadaşlar merak etmeyin, ben burayı hızlandırırım. 14. Bir tane daha atlayacağız.
Son olarak
Haydi bakalım. Bam. İşte. Aferin lan sana. Neyse. Evet arkadaşlar, yine sıra bende. Tut. Balon patlamasın da. Küçücük balon. Yeah. Kalk.
çıktı. Evet arkadaşlar, yeni bir ceza buldum. Şu koltuktan Tuğra 10 kere atlatacak. Çünkü buradan beni tam olarak 15 tane atlattı. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Editör. Editör. Burayı da hızlandır. 1, 2, 3. Bir de sekiyor minderi. 4.
Bak bana yaşattığın şey neymiş gör.
Ay, başım döndü yemin ediyorum artık. 7,
Hadi 3. Son 3 kaldı.
8,
Hadi 9. 9.
9.
Hadi son.
Bu atış sizlere gelsin. Ne yapıyorsun?
Bitti.
Ver. Neyse. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.
Görüşürüz.